Herkese selam arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte <laughs> yani bulduğum komik ve saçmalıklarla birlikte sizinle güzel bir vakit geçireceğiz. Bazen bazı bazen ürkütücü olabiliyor. Yani bir iki tane ürkütücü bir şey oldu. Yani kalanlarında komik. O üzgünüm arkadaşlar. Ee, ruhları çekemedim maalesef. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Gerçi bunu illaki birinci gecede oynamak zorunda değilsiniz. Yani ben daha rahatlık olsun diye. Evet arkadaşlar, on ikinci işi topladığımız zaman karşımıza böyle şeyler çıkıyor. En sevdiğim ya. Öf, oğlum mükemmel. Ha. Şimdi size karşılaştığım o korkunç ürkütücü şeyi göstermek istiyorum. Yani soru işareti var ya, basın ona. Sürekli basın. Tabii bu yeni sürümde varsa. Var diye biliyorum ama. Çıktı mı lan? Yok, kaldırmışlar galiba. Aha. İşte bu. Evet, mükemmel arkadaşımız. Şimdi ben bu varken bir tane işkence yaptım bebeğe. Direkt bana daldı. Ama yani hacklenmiyor. Lan gel. Lan. Baba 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 ağlatacağım şimdi. Lan yeter bir bak. Ben buna bir ara çok eskiden ben bir işkence ediyordum buna. Ama öyle bir işkence. Lan neden olmuyor? Lan. Oh. Burada gözünün önünde almam oldu. Aha aha. Lan yeter bir bak. Yok abi, bunu kaldırmışlar ya. Oğlum bak bak. Hava yükseldi, bir garip mi bu? Kaldırmışlar bunu böyle galiba. Lan al, gözünün önünde ağlatıyorum.
Sakin ol canım ya. Ya da olma çıldırır da görsünler. Oğlum anlamıyor. Lan. Ya sen yapacağım. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam tamam. Daha o şey duruyor mu? Korkan varsa şu videoya like atsınlar. Bak yandan çözmeye çalışıyorum. Bir de bak bebeği saldırı. Bebeği yüzüm zaman harekete geçiyordu. Değişmiş. Neyse ben size ürkütücü sonla göstereceğim. Azıcık şu bebekle eğlenceli vakitler geçirelim. Otur bakalım. Lan otur. Şimdi şimdi iki saatte oturmam ben. He? Evet ilk iksirimiz geldi. Baş döndürücü. Lan neden beni baş... Oğlum takla atma yarışmasına katıl şu, şu değişik Necmi. Tek de birincilik kapar he. Şu an siz burada hissetmiyorsunuz ama ne kadar da zor bir şey ya. Neyse bir sıradakini alalım. He gerçi bunu gördünüz zaten ya. Oha. Lan plastik. Lan bebek yok. Bebekcik. Lan harbi yok. Oğlum nereye uçtun lan? Masanın altına mı gittin lan? Lan nereye gittin? Dur bakayım bundan, bundan bir tane almayı. Ay. Lan harbi bebek yok ha. Ulan ama yazsın bir tane al. Ha şimdi yorum atın ya. Nerede ya bulamadım. Dur dur ben bir tane sihir biliyorum. He, oradaymış. La oğlum gel gel. Neyse senin yüzünden var ya bir tane daha kaybettik ha. Al şu. Ha gerçi bunu da biliyorduk. Geç alalım sıradakine. Oh, bu ne lan? Lan bu ne? İkisinin birleşeceğini tahmin etmemiştim. <laughs> Bu ne? Göklerde yıldız gibi gidiyor sevgili Necmi. Göklerde yıldız gibi gidiyor sevgili Necmi. Yıldız gibi kayıyor bu çünkü bir Necmi. Ya bir gel ya. Lan gel. Ya senin yapacağın. Bunu yapmıştık. Şunu yapmadık galiba. Yaptık mı lan bunu? Hatırlamıyorum ki. Bismillah. Tam bunu yapmamışız. Ya otur lan. Aha, favorime geldik. Evet. Lan nereye gidiyorsun? Şimdi sen kokmuşsundur ya. Gir çöpe. Lan niye sokmadı? He? Gir çöpe sen. Lan sokmuyor. İyi ya seni banyoya sokak. Madem oraya sığmıyorsun. Sen git. Lan klozet kapağını indirmeyeceğim. Lan bebeği de oraya oturtacaksın. Bak şimdi iki dakika nasıl eğlenecek ha. Lan kapanma. Lan sen de yerinde dur. He? Sifon çek. Evet bari burada yıkan. Banyoya girmiyorsun. Gel şuraya, bir de utanmadan ağlıyor ya. Dur az şunu denemedik. Bunu denedik. Denedik. Komik olsa da denedik. Ha gel. Seni yapmadık. Oğlum kendi kendine basket atarsın lan. Dur bakayım. Lan adam sıçramaktan öldü. Neyse bari son basketimizi de atalım. Lan basket olacağım. Lan basket. Abi. Ya şimdi bak ben bunu halime gösterirsem var ya gülerler yani bak. Bebek olmalar abi böyle nasıl durabiliyorsun Necmi'cim ya. Ya bir de bak bir de suratıma bakınca üzülüyor ya. Şimdi tableti fırlatacağım, koyacağım bir tane. Neyse arkadaşlar benim bir, bir tane bulduğum mükemmel yere gidiyoruz. Part kaçtı lan? Çıkış mıydı o?
Ha, evet evet çıkıştı. Evet, çıkış bölümüne gidiyoruz. Ha, burada yani buldum şeyleri. Bu kadar. Öf, kıyafet kalsın ya. Şimdi de gidiyor. Gidiyoruz çıkışa. Rafael Alexander Fernandes Ferreira da Silva. Evet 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 doğru doğru evet evet aynen öyle kankacığım, aynen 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 aynen. Bunu boş veriyorsunuz. Doğru ya şey. Aç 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 umurumda değil, umurumda değil. Bu zaten sinirliyim. Karnıma. Karnım ağrıyor. E bu daha iki saat önce başladı ha. Hala geçmedi, aynı şiddet. Nasıl karın ağrısıdır yani? Uy. Rafael Alexander Fernandes Ferreira da Silva. Rafael Alexander Fernandes Ferreira da Silva. Şöyle bitirsin diye sıkıldım. Ha, sesi mi dedim? Pardon pardon, böyle bitmesin. Ya. Ha, gelmiş mi söylesenize. Tik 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 tik. Tak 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 tak, kapıda kim var? Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Sonrasını bilmiyorum. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Yaşayamam. Git. Git buradan. Bu benim keşfettiğimdi. Yani arkadaşlar size göstereceğim. Tabii hızlıca ulaşmaya çalışıyorum. Ben size oyunu anlatarak geçiyordum yani, yoksa hepsini pas geç geçerdim. Allah umurumda olmaz he. Valla siz zorlanmayın diye yavaşça tane tane anlatıyorum ya. Hiç konuşmadan vallahi geçerim ben. Bak.
Evet evet çok komiksin. Oğlum kendim bile televizyon. Sen nasıl bir bebeksin? Tamamdır. Yaklaştık. Yani umarım. Aa, o labirentten önce geliyor. Evet, şimdi bir yerde çıkışa uyarsanız böyle olacak. Bekleyin, hallediyorum. Hani denemek istemiyorsunuz yani. Şu tarafa uyumak. İşte ben sizin için uyuyacağım. Tabii uyuyan, hani uyanlar da deneyebilir yani uyumak isteyenler. Belki bir hacker saldırısı olmuyor yani. Zaten bu oyun içinde neden virüs olsun? Ya bir kere buna virüs koymaları saçma. Lan parmaklarım yoruldu. Bir de kocaman ekranla oynuyorum. Lan yeter gerek artık. Heh. Evet geldik. Şu dönme bitsin. Bir şey deneyecektim de neyse ya. Evet şimdi uyuyoruz. Bebeği yatağa götür. Tekrar, o çok yorgun bir çocukmuş. Koyduk. İşte. Yok lan, farklıymış bu. Yani neden değiştiriyorsunuz ki? Yani değiştirilmesi saçma bir kere. Bak size gösteriyorum. Bekleyin. Bakın koymayacağım yatağa. Ben bunu koyuyordum ya. Hani ilk başta bu buna benzer bir tane göz vardı. Hatırlayın. Ha işte oradaki aynı yüzü veriyordu. Yani de, onu neden değiştirdiniz ya? O güzeldi. Neyse arkadaşlar, yani benim keşfettiklerim ürkütücü ve komik şeyler bu kadardı. Umarım video beğenip abone olmuşsunuzdur. Hepinize iyi günler diliyorum. Gerçi gün bitti. <laughs> Hepinize yarın iyi günler <laughs> diliyorum. Tabii bunu gece izliyorsunuz, sabah izliyorsunuz. İyi günler diliyorum. Hadi görüşürüz. Nereden çıkıyorduk lan? Evet. Aç bir raf açar.